Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kökünde ünsüz değişmesi görülen bir sözcük yoktur? Ünsüz değişmesi dediğimiz ses olayının diğer adı ünsüz yumuşamasıdır arkadaşlar. Yumuşama ya da ünsüz değişmesi P, Ç, T veya K'nin B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşmesidir. Ayrıca bu ses olayını sözcüğün kökünde bulmanızı istemişiz. Şimdi buna dikkat ederek sorumuzu çözelim. Bu dengesiz tavırların yüzünden arkadaşların da senden bir bir uzaklaşıyor. Şimdi dengesiz sözcüğünün kökü denktir. Bu sözcük ünlü ile başlayan bir ek almış, denge olmuş ve sözcüğün sonundaki K ünsüzü yumuşayarak G'ye dönüşmüş. Yani sözcüğün kökünde yumuşama olmuş. Dolayısıyla bunun örneğini A seçeneğinde gördük. Bizim cevabımız A seçeneği olamaz çünkü hangisinde yoktur demişiz. Cebinde parası olmadığı için bu aralar evden dışarı çıkmak istemiyor. Şimdi olmadığı sözcüğünde dık dik sıfat fiil ekinde yumuşama var. Ancak bu yumuşama sözcüğün kökünde olmadığı için bu sözcüğü geçiyorum. Cebinde sözcüğüne bakalım. Sözcüğün kökü cep. Bu sözcüğe önce ünlüyle başlayan iyelik eki, daha sonra da hal eki gelmiş. Sözcük ünlüyle başlayan eki aldığında sözcüğün sonundaki P ünsüzü yumuşayarak B'ye dönüşmüş. Yani kökte yumuşama olmuş. Dolayısıyla B seçeneğinde geçtik. Attığı adımı düşünmeyen insanların düştüğü duruma düşünce dünyası karardı. Şimdi atmak ve düşmek sözcüklerinde dık dik sıfat fiil eklerinde yumuşama var. Ancak bunlar sözcüğün kökünde olmadığı için bunları geçtim. Adım sözcüğüne bakalım. Bu sözcüğün kökü atmak, atmaktan adım olmuş. Yani fiilden isme dönüşmüş arkadaşlar. Atmaktan adım. Bu esnada sözcüğün kökündeki T ünsüzü yumuşayarak D'ye dönüşmüş. Yani bu cümlede de kökünde yumuşama görülen bir sözcük var arkadaşlar. Başladığı hiçbir işi tamamlayamadığı için iş konusunda kimse ona güvenmiyor. Şimdi bu sözcüklerde de dık dik sıfat fiil eklerinde yumuşama var. Ancak bunlar sözcüğün kökünde değil, eklerinde olan yumuşamalar. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği olur. E seçeneğine bakalım. Yüreğinden geçenleri hiçbir zaman dile getiremediği için onun duygularını anlayamıyoruz. Getiremediği sözcüğünde yine dık dik sıfat fiil ekinde yumuşama var ancak bu kökte değil, bunu geçiyoruz. Yüreğinden sözcüğüne bakalım. Yürek bir isim ve bu bir kök. Ünlü ile başlayan ek almış. Bu esnada sözcüğün kökündeki K ünsüzü yumuşayarak G'ye, yumuşak G'ye dönüşmüş. Dolayısıyla burada da aradığımız örnek var. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.